Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün videodayız. Takipçilerim de yanımda. Hemen videodayız. Videodayız yazayım. Nasıl yazıyor video? Bir saniye, ha pardon. Video. Video. Video diyeyim. Videoya başladım diye. Videoya başladım. Başladım. Videoya başladım. Arkadaşlar yanımda da bayağı bir takipçi var. Bu ne? Benim de var video Livetopia. Aa, onun da kanalı varmış. Arklar. He, o şey demek istiyor. Arkadaşlar abone olun hemen. Hemen. Like atın diyor. Like atın falan da diyorlar. Herkes like atın ve abone olun diyor. Lütfen bu dediklerimizi gerçekleştirin de kanalımız yakın bir zamanda 1 milyon abone olsun. Hızlı bir abone artışıyla. Ama abonelikten çıkmayın ha. Tamam. Yoksa yani kötü olur. Neyse. Şu an takipçi doldu bazıları. Bazıları arkadaş değiliz. Neden acaba? Bu kim? Arkadaş ekleyelim hemen. Kimse bunlar gelmiş yanıma. Tamam. Ay. Ece kank ne diyor lan? Okuyamadım. Ecoş kanka olalım mı? Olalım. Olur yani. Video çeker misin diyor. Zaten video. Video. Zaten video. Diyeyim. <laughs> Anlar umarım. Evet diyeyim. Evet. Videoda mısın diyor. Evet. Ne diyor anlamadım. Kime dedin diyor biri de. Abi şu an burada şov yaşanıyor. Herkes geldi. Ay. Burada da biri gelmiş. Bunu da gönderelim. Arkadaşlık listem doluyor. Çabuk gönderin. Yoksa oynayamayız. 93 arkadaşım oldu. Lütfen. Yani çok az kişi kaldı. O yüzden. Yani. Neyse. Ece ne olur 30 milyon yapar mısın? Ne diyor lan? Bir saniye.
Nerede lan? Abi özel niye geliyor? Chat'i açıyor ama. Ece'yi ne olur 30 milyon yapar mısınız? Kızacağım ama diyor. 30 milyon. 30 milyon. 30. Arkadaşlar yani o demek istiyor anlamayanlar için kanalım yani 30 milyon abone olmamı istiyor benim. İnşallah öyle bir şey olur yani. İnşallah benim hayalim çünkü milyon olmak. Söyleyeyim. Ece Özel'e bak diyor. Adı ne? Tuana. Tamam, Tuana'nın özeline bakalım. Nerede Tuana? Tuana. Tamam, özel. Selam kanka olalım mı? Kanka olak mı lütfen? Olalım yazayım. Olalım. Olalım yazdım. Abi gitarı ne yapıyorsunuz? Gitarı tekmeliyor. İkisi orada bunlar. Baksana avatara. Lan dur ben de bineyim oğlum. Bak arkadaşlıktan sileceğim. Binemedim. Ha bak benim binmemi istiyor. Bak bak arabayı nasıl sildi. Bombardino. Bindim. Aynı kişi mi oğlum? Ela işte öne bindi. Gidiyoruz. Oğlum <laughs> arabalar doldu oğlum, arkaya bakın. Jet geliyor arkadan oğlum. Jet jet. Abi ne oluyor? Herkes bana beğeni atmaya başladı. Mevcut ödülüm gelmiş. Oy 5, 10, 15, 20. Tamam, 20 dakikada kalmışız. Aa, izimizi kaybettiler sizi püh ne yapmayı. Oğlum uçuyoruz. Şaka mısın? Abi <laughs> Abi ne yapıyorsunuz? Alo. Otobüste uçuyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burada arkadaşlar şimdi ne diyecektim ya? Ha, uzun zamandır kısa videolar atıyorum böyle 11 saniye, 21 saniye. Bunun sebebi de biraz böyle benim böyle uzun çektiğim videolar, mesela bu video gibi uzun oluyor böyle 20 dakika falan böyle uzun oluyor. O yüzden kısa çekiyorum biraz. Yine de abone oluyorsunuz. Teşekkürler. Ela işte sana sarılmak istiyor. Lan, lan oğlum. Abi. Lan, lan. Ha Ela işte bana sarılacaktın. Dur ben ona göndereyim. Nerede sarıl sarıl sarıl. Etrafa dönmek istiyor. Dönüyoruz lan.
Dın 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 dın. Şöyle atalım emojiler. Abi biri daha bana beğeni attı oğlum. Arkadaşlık isteği gönderim de ayıp olmasın. Ama reddetti arkadaşlık isteğimi. O zaman niye bana şey... Acil uyarı her şey diyor. Ne var? What way? Acil uyarı Ece'ye diyor. Şarjım 4. Abo. Oğlum ne oluyor ha? Oyundan çıkacak. Hoşça kal. <gasps> Oo, çok üzgünüm. Geri dön. <laughs> Şarjın dolunca lütfen geri dön. Bugün atacan değil mi? Evet. Yani akşam 12'de atacağım. Yani gece 12'de. Evet. İstersin demeyeceğim. Onu özele diyeyim. Arkadaşlık isteği 2 kişi. Kabul kabul. 95 ve son 5 kişi. Kabul ediyor. Görüntüle bakayım. Ve son 4 kişi, 96 arkadaşım oldu. Son 4. Ela işte oyundan çıktı. Yo. Neşeyle dönmeye davet ediyor. Kabul et. La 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 la. Oğlum oğlum. Uçuyorum. Lan oğlum arabanın içinde. Lan oğlum bırak beni oğlum. Lan arabayı sürüyorum oğlum. Oğlum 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 oğlum. <laughs> Arabayı sürüyorum. Oğlum bu videomda en çok takipçiyi gördük yanımda. Nazlı her şey diye bir var. Ona istek atayım. Ya, tamam ben benim. Ben arabayı süremiyorum en iyisi. Oğlum gidiyor. Takipçi gitme takipçilerim. Onlar da gelsin böyle çok fazla takipçim kadar binecek bir şey yok mu? Abi. Ece Özel'e gel diyor. Ela işte. Ece Özel. Ela işte'nin özeline bakayım. Ela işte. Ela. Tamam. Ne yazmış? Bir şey yazmamış. Bir yazar bir şey. Özel'e gel dedi çünkü. Neyse biraz beklerim. Birazdan bakarım. Zaten videodasın diye. Zaten videodasın. Dasın. Zaten videodasın.
Dedim. Baktın mı özele diyeyim. Ablam ol Ece. Ablam ol Ece. Hani şartın dörttü? <laughs> Allah Allah. Tamam o. Evet. Ablan. Ablan olurum. Olurum. Ablan olurum Ela. İşte. Gel ablası oldum artık. Taşıyayım ablasıyım. Lan, lan. Ela? İşte. Aa, Ela işte yok. Oyundan çıktı herhalde ya da şarjı bitti. Oğlum. Ela işte yok. Ela işte yok. Ela işte yok ya.
Kim arıyor?
Videodayım.
Kim arıyor?
Videodayım. Evet arkadaşlar. Biraz işim çıktı. Kusura bakmayın. O yüzden biraz durakladım videoda. Tamam mıdır? Neyse o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkes beni 30 milyon abone yapmak istiyor takipçilerim. O yüzden 30 milyon <laughs> abone içinde bir günde.